Adım Şebnem. Yaklaşık 8 senedir Enis'le birlikteyiz. 5 yıldır da evliyiz. Enis'i tanıdığımdan itibaren dinlediğim tek bir hayali vardı ve bu hayalini aslında defalarca dinledim. Bugün onu gerçekleştirmek için ilk adımı atacağız. Umarım güzel haberlerle gelir. Umarım olumlu sonuçlanır. Bekliyoruz. Evet.
Oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Gerçekten ya. Çok sevindim.
Oldu. Oldu.
Aldın yani.
Aldım aldım.
Verdiler.
Ben aldım, onlar verdiler.
<laughs> Süper.
Merhaba.
Güzel bir zorlu ama güzel bir süreç geçecek inşallah.
Evet, bugün büyük gün. Bugün en sonunda o beklediğimiz kredi onaylandı. Paramızı alacağız. <laughs> Şöyle bir durum var biliyorsunuz, 1 milyon aboneye doğru gidiyorum. Şu an kaç bin abone var Şebnem hatta?
Bakayım hemen.
Normalde insanlar 1 milyon aboneye özel böyle şey yapar ya, 1 milyon abone özel videosu falan filan. Biz abi 1 milyon abone özel oyunu yapacağız. Parayı da bunun için aldık. İlk aşama para bulmaktı çünkü büyük bir oyun yapmak istiyoruz. İkinci aşamada bu parayı kullanabileceğimiz bir ekip bulmak. Kim geliştirecek, kim yapacak? Yani <laughs> oyunu kim ne yapacak onu bir toparlamamız lazım. Ama para kısmı önemliydi, onu hallettik. Kaç abone varmış?
762.513 var.
İyi var, bir 240, yani bir senede aşağı yukarı zaman var. Tam 1 milyon abone olduğumda oyun piyasaya çıkacak diye umut ediyorum yani. Zaten bu belgeselimsi şey de bu oyunun yapılma macerasına atılacak. Oyunumuzun adı da bu arada merak edenler varsa 1 milyon abone özel oyun, onu da söyleyeyim yani. Bize 4 farklı meslek grubunun insan lazım. Geliştirici, tasarımcı, 3D modellemeci, sesçi. Geliştirici Furkan seni yazıyor. Okeysin. Ne lazım sana?
PC.
PC mi? Nasıl PC ya? Oğlum senin PC'in yok mu? PC'si yokmuş. Oğlum PC'si olmayan developer olur mu lan? Şöyle şey duydunuz mu siz? Yani PC'si olmayan başlangıç, ilk şart yani bu. Şimdi sponsor bu işin en kilit kısmı. Hemen söyleyeyim onu yani. Bu tarz işlerde sponsoru hızlı bağlamak önemli. Video yok abi. Bu sefer oyun yapılacak. Ne oyunu mu? Bizim kendi oyunumuz yapılacak işte. Güzel bir oyun olacak. Ne bileyim yani kötü oyun yapacağız diye çıkmıyoruz yola sonuçta. 3 tane notebook ya. Güçlü gönder işte abi yani. Oyun yazacağız yani. Nasıl entegre? Oyuna entegre edemem sizi. Yani oyununuza ikonunuzu mu koyayım yani? Logonuzu mu koyayım? Oyuna logo mu koyulur ya? Biz belgesel çekiyoruz şu an. Ha, belgeselde sizin notebooklar hep gözükecek yani yapılırken yapılırken. Evet. Notebooklar geldi. Şimdi Furkan, Developer Bey. Bu seninki. Bebiş. Bu seninki yavrucuğum. Bu da benimki.
Biz ne yapacağız ki bunlarla?
Ne oyun oynarız işte, ne yapalım? Oyun takılırız böyle bir şeyler. Tamam oynamayız, çalışırız biz de.
Aşkım, tasarımcılardan örnekler geldi, bakacak mısın?
Tamam. Ha süper be. Oo, bu iyi ya. Bu işimizi görür her türlü yani. Bu daha fantastik bir şey ama bu da işimizi görebilir. Ha, bu biraz daha böyle enteresan. Siberpunk kafası bir şey çalışmış yani. Da yavrum bu ne?
Oyun.
Kızım bu GTA 5. Adam GTA 5'in ekran görüntüsünü alıp tasarımda yollamış bize. GTA 5 bu.
O yapmış olamaz mı?
GTA 5'i.
Bence sen o kadar küçümseme.
Ciddi mi diyorsun ya? O mu yapmıştır bu?
Selamlar.
Merhaba. Abi hiç kameraya bakmıyoruz. Belgesel çekiyorlar şu anda. Yokmuş gibi davranıyoruz kamera. Bu arada Furkan, Ferhat. Bunu sen tasarladın değil mi? Yani Şebnem öyle söyledi bana ama bu senin tasarımın.
Evet.
Şimdi bu GTA 5 değil mi? Yanlış anlaşılmaması istiyorum. Bu GTA 5'i sen tasarladın değil mi?
Evet.
Ekran görüntüsü almadın print screen'e basıp. Bunu direkt tasarladın.
Evet.
Şimdi sen bunu tasarladın. Şimdi bizde iş görüşmesi mi yapıyorsun?
Evet.
Bizde çalışacaksın yani bunu tasarladıktan sonra.
Evet.
Güzel. Okey. Mesela ne güzel olur biliyor musun? Twitch yayıncısıyla anlaşmak. Bir tane böyle her kafa oyunun bir Twitch yayıncısıyla anlaşması var ya. Hani öyle bir tane sağlam bir adam bulacaksın abi. Aslında böyle satışlara garanti etki. Abi bizim oyunun fragmanında senin gibi bir adam kullanmam lazım ya, böyle hani yakışıklı, karizmatik, hani fragmanın böyle etkisini arttıracak bir adam lazım yani.
Ya oğlum canın sağ olsun tabii. Ne yapmamı istiyorsun? Yapayım hemen.
Diyeceksin ki bak, döneceksin kameraya, ben de seviyorum diyeceksin. Bu. Hani ben de seviyorum.
Ben de seviyorumu seslendiriyorum öyle mi? Mikrofonu elime alayım da. Ah, cringe mi olsun yoksa seksi mi olsun?
Abi full seksi bas. Yani ne kadar seksi o kadar iyi.
Ben de seviyorum. Yok lan bu halleniyormuş gibi oldu. Ya böyle arkadaşlık mı olur ya? Böyle arkadaşlık olmaz kardeşim.
Ya olur oğlum, bir şey yapmayacaksın ya. Yani yap bitecek, çok çok kısa ya.
Ben de seni seviyorum.
Beni değil, oyunu seviyorsun oğlum, beni değil, oyunu seviyorsun.
Ha oyun, konumuz oyun. Oğlum ben sana yükseliyorum, ne yapayım?
Mesela bir tane şey, saçları savururken böyle hani ben de seviyorum. Hani böyle bir şey.
Ben de seviyorum. <laughs> Ne oldu?
Bir tane böyle şey yap abi mesela dönerken, hani dön ve de ki hani ben de seviyorum.
Tam cümleyi bitirip mi döneyim? Dönüp geldiğim zaman mı ben de seviyorum diyeyim?
Oyun yaparken örnek oyunlara bakmak önemlidir. Tamam, hani oyun zekamız var, genel tasarım zekamız var. Hani bir şeylerden böyle anlıyoruz ama örnek oyunlara da bakacaksın ki yani kafanda bilinç olsun. Hani bir tema olarak en azından kafada bir şeyler oluşsun. Furkan abi bak bize böyle bir şey lazım. Direkt yani bu kafada bir şey yapsak cuk oturur yani. Baksana. 10 numara lan. Bu Witcher. Ha Witcher. İşte bunu birazını değiştirip yapalım yani. Olmaz mı? Biraz değiştir yap ya. Aynı yani Witcher gibi süper olur yani. Örnek işlerden bir tanesi. Direkt böyle bir şey yapmak gibi planımız yok. Ama hani ben hani oynayayım bir yandan, sen de o sırada gör istiyorum. En azından örnek bir şey olsun. Mesela Days Gone güzel oyun, nefis gözüküyor. Tasarım olarak mesela bu tarz bir kafa olabilir. Ha şimdi GTA 5 diyeceksin, biliyorum senin uzmanlık alanın ama GTA 5 bize fazla yani. Hani o kadar uçamayız.
Laptop vereceksiniz değil mi? Laptop.
Senin laptopun yok mu ya? Konuşuruz onu yani. Bilmiyorum. Şu an bir şey diyemeyeceğim abi sana. Bundan mı istiyorsun? Abi anlamıyorum ki seni. Ne diyorsun?
Bu laptop'tan olursa çok güzel olur.
Ya halledeceğim abi, bir saniye. <laughs> Ferhat yani biraz... Tamam yani bir bakalım tasarıma, bir karar verelim beraber istiyorum.
Tam bu laptop.
Ya içerisi çok adam oldu ya. İnsanların gördüğü zaman böyle etkilenebileceği güçlü bir kadın figür lazım. Hani bu kadın bu oyunu oynuyorsa ben de bu oyunu oynarım. Ya buna dayandırılmış bir marketing faaliyeti tutar yani. Güçlü bir kadın figür. Şimdi bir tane biz poster yaptırmak istiyoruz, tamam mı? Bunu hem dijitalde kullanacağız hem de aynı zamanda böyle fizikselde kullanacağız. Baya böyle sen Kadıköy'de Beşiktaş'ta gezerken bunun posterini göreceksin. Dev çalışma yani, büyük. Ya biz direkt seni düşündük. Hatta özel çalıştık bir tasarım. Hani seni bizim oyunla beraber konumlandırdığımız bir şey. Hatta gösterelim mi? Hatta bir saniye şöyle bir hazır mısın? Geliyor. Bak hadi neyse bir açalım böyle. At. 1 milyon abone bizim oyunun ismi. Sen, ben de severek oynuyorum ve adın. Yani Nick'in. Pelin. Görüyor musun?
Dondu mu ya?
Hat mı şey oldu? İnternet var mı şu an?
Şey abi, bu aralar benim gözlerde biraz sıkıntı var da abi. O benim değil mi abi?
Yani bu sensin.
Şey o benim yani. Şey abi, ilginç bir çalışma olmuş tabii.
Evet, ilginç oldu biraz.
Ya şey özellikle yazıların ben şeyini çok beğendim. Üstteki olur.
Bu işte ya. Sen şimdi var mısın? Yok musun yani? Var mısın projeye, yok musun? Hani şey gibi oldu. Acun abi var mısın yok musun gibi yani. Ne diyorsun?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum abi sana. Hayır.
Bu çok daha iyi oldu. Vallahi bu daha iyi oldu.
Ne o bakayım?
Ha bak.
<laughs> Bu ne ya?
Niye be? Ya bence çok güzel olmuş ha.
Enis bu olur mu? Altında pqueen yazıyor.
Ne var bu, onu sileriz kızım. O kalmış öyle yani. Bence 10 numara oldu. Mesela bak Mafya. Benim direktman hani kafamdaki olaylardan bir tanesine daha benzer bir oyun yani. Tam olmasa bile. Bu tarz bana daha yakın gelebiliyor. Böyle çizgisel giden oyunlar daha yakın gelebiliyor. Sen mesela daha açık dünya tarzı bir insan mısın? Hani GTA'dan dolayı soruyorum, yoksa çizgisel oyun daha mı çok seversin?
Evet.
Hangisini abi?
Evet abi.
En sevdiğin mesela oyun türü ne abi? Hani daha hangisi daha samimisin?
GTA 5.
GTA 5 okey tamam yani, ama sen aksiyon mu daha çok seversin?
Evet abi.
Ne?
Evet abi.
Ne tarz aksiyon mesela? Böyle uzak çatışmalı aksiyon mu seversin? Kılıç, balta o tarz şeyler mi daha çok hoşuna gidiyor?
GTA 5.
Yani silahlı aksiyon seviyorsun.
GTA 5, GTA 5 evet.
Ha sokacağım GTA 5'ini ha. Anladık, GTA 5'i sen yapmışsın, tamam oğlum. Bir cevap ver lan diğer sorulara. Ya ben nasıl mobbing yapmış olabilirim ya? Ya öyle bir şey mümkün mü ya? Adama bağırmak mobbing mi? Adam dolandırıcı ki. Ya böyle salakça bir şey olabilir mi? Nasıl mobbing yapacağım ya? Dolandırıcı değil mi? Abi adam ekran görüntüsü almış, tasarımcıyım diye geliyor.
Fragman yapacağız, tamam mı? Oyunun fragmanı abi. Bayağı sinema filmi fragmanı gibi düşün. Bana böyle profesyonel kurgucu lazım. Hakikaten de film gibi düşün bunu abi böyle. Profesyonel bir şekilde baştan sona kurgulayacaksın yani. Hani sen yaparsın diye düşünüyorum.
Tamam.
Sonuçta yapmışsın öyle dediler bana ama bilmiyorum.
Yaparım abi. Valorant Funny Moment yaptım. PUBG Funny Moment var. wtcn Funny Moment var. İşte kendine müzisyen Funny Moment var. Yani Funny Moments yapıyorum. GTA 5 Funny Moments var. Yapıyoruz yani. Onu da yaparım. Sizin oyun ismi ne abi? Ona da bir funny yapalım.
Bizimki zaten kendiliğinden funny.
Valorant diyorum yok. PUBG diyorum yok. Daha ne edit yapacağım ya? Ne yapacağım abi ben sana?
Sın, sın, sın. Şimdi oyunları böyle yaparken abi pazarlamasına da eş zamanlı olarak başlamak lazım. Çünkü pazarlamada en az oyun yapmak kadar önemli bir şey. Şimdi biz bunun için bir fragman yaptık. Hani fragmanın görüntülerini falan hep çektik, hazırladık ama ses lazım. Yani benim sesim olmaz. Seslendirme bu konularda kritik bir şey yani. İyi bir ses gerekiyor. Bunun için de çok güzel bir adamla pazarla oturacağım yani. Kısmetse o seslendirecek. Bitti abi, fragman bu. Nasıl?
Bok gibi.
Abi dalga geçme yani. İyi yani.
Abi dalga geçmiyorum, bok gibi olmuş.
Nasıl bok? Ben ne demek bok yani?
Ya şimdi yani boku anlattırma da yani şu kötü yani hani. Yan yana koyalım, farkını kimse anlamaz bence.
Oğlum abartma lan yani. Şimdi senin sesin yok. Senin sesin eklenince 10 numara olacak yani. Her türlü gideri olur ya sesinle beraber.
Abi ben bunu mu seslendireceğim ben? Buna ses mi koyacağım buna ben? Ben mi koyacağım? Ses mi koyacağım buna?
Sen koyacaksın sesi abi. Bir ses vereceksin, 10 numara fragman olacak işte ya.
Yok abi, yapmam mümkün değil.
Nasıl mümkün değil ya?
Mümkün değil abi, bunu seslendirir miyim ya?
Ben seni anladım abi. Sen bana IBAN'ını atsana.
Niye IBAN? Ne yapacaksın IBAN? Yok abi, seslendirmem ya.
Şu IBAN'ını atar mısın ya?
Mümkün değil.
At abi IBAN'ını.
Hı.
Sen IBAN'ını atar mısın abi?
Abi gider misin? Hayır, IBAN falan yok, seslendirmeyeceğim diyorum.
Alt tarafı 2 tane numara göndereceksin.
Abi iki tane değil bir kere IBAN numarası. Bunu bil, bunu bir öğren, hiç göndermemişim belli ki. Hayır abi, atmıyorum.
Oğlum seslendireceksin. Şu IBAN'ını atsana bana.
Atmayacağım ya, seslendirmiyorum, git. 1 milyon abone özel oyunu. Bir insan, bir adam, gerçek bir oyuncu, sevgi dolu bir eş, hayvansever, bir oyuncunun olabileceği en üst form. O Enis Kirazoğlu ve artık o da oyununu yapıyor. Enis Kirazoğlu yapıyor bu oyunu. Üstelik tek başına yapmıyor. Ekiple yapıyor. Çünkü tek başına oyun yapmak zor. Bu ekip bilgisayar kullanıyor. Ama oyun oynamak için değil. Oyun yapmak için bilgisayar kullanıyor. Şimdiden popüler insanlar sıraya girdi bu oyun için.
Ben de seviyorum.
Görüyorsunuz işte. Herkes bekliyor bu oyunu. 1 milyon abone özel oyunu. Bir insan, bir
Bundan sonrası aynı devam ediyor işte yani. Nasıl?
Şey, oyunu da açalım. Oyun fragmanı değil miydi?
İşte bu yani oyun fragmanı abi.
Tam da oyun yok abi. Seni izledik sadece.
Böyle yapayım dedim bu fragmanda. Niye?
Oğlum iyi misiniz? İnsanlara ne diyeceksin? Böyle mi çıkartacağım fragmanı?
Ha.
İnsanlar demeyecek mi oyun nerede? Seni izledik sadece.
Bence 10 numara 5 yıldız olmuş abi, eline sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.
Vallahi diyorum eline sağlık.
Eyvallah.
Lan nasıl 10 numara 5 yıldız? Hiçbir şey yok. Oyun oyun yok. Sadece Enis'i izledik.
Abi farklı bir bakış açısı ya. Bu adam milyonlar niye seviyor? Böyle anlattığı için seviyor. Yine bu şekilde anlatmış. Milyonlar izleyecek bunu, beğenecek ya.
Oğlum oyun yok. Oyun. Bu adam oyun çıkartıyor. Oyun fragmanı olması gerekiyor. Oyun yok ortada. Enis'i izledik sadece.
Enis abi var.
Siz iyi değilsiniz. Ben de şu an iyi değilim. Kolay gelsin size.
Şu zincirleri kıralım ya. Biraz bir farklılık ya.
Ben sana açayım mı demoyu, bizim oyunu?
Vallahi aç abi onunla. Şimdi gelir zaten ben de oynayayım diye.
Eyvallah.
Çıldıracağım ya. Getirdi bize. Oyun fragmanı izletiyor. Kendini çekmiş. Manyak. Diğeri de diyor ki çok güzel olmuş. Lan neyi güzel? Oyun fragmanı yok. Oyun yok. Oyun. Kendini çekmiş adam yani.
Abi bak burada özellikle çalıştık bu detaylara.
Abi grafikler inanılmaz.
Değil mi?
Yağ gibi akıyor gerçekten. Yani şu ataklar falan inanılmaz iyi ya.
Abi sağ ol ya, elimizden.
Bu şekilde counter yapıyorum değil mi?
Aynen aynen. Vallahi.
Ha, şu, of, AI falan inanılmaz iyi abi. Grafikler falan da efsane. Harbi elinize sağlık ya.
Tabii canım. Eyvallah çok ya. Vallahi teşekkür ettim. Elimizden geleni yaptık abi işte.
Ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun sen?
Enislerin oyunu oynuyorum abi işte. Baksana olaya ya.
Nasıl?
Grafikler, grafikler. Bak bu botlar bile 10 numara NPC'ler hareket ediyor ya.
Oğlum keko musun? Witcher 3 oynuyorsun sen.
Abi adamların oyun işte ne güzel yapmışlar.
Oğlum Witcher 3 bu, Witcher 3.
Yağ gibi akıyor.
Demo diye adam bunu mu oynatıyorsun?
Abi ya ortak vizyonumuz aynı ya. Hani benzer vizyonda hareket ediyoruz. O açıdan buna örnek olsun diye oynattırdım. Yani böyle olacak işte bizimki de yani.
Oğlum bu demo değil, bu oyun. Çıktı bu oyun. Oynanıyor, hatim edildi insanlar tarafından. Witcher 3 bu oyun Kemal.
Abi adam ortak vizyon diyor. Biraz şu Türk yapımcılara da bir destek olalım ya.
Ha ben destek olmuyorum şu an yani.
Ama adam ne güzel yapmış, akıyor işte ya. Ortak diyor, vizyon diyor.
Aynı vizyon yapacağız ya. Aynı.
Baba siz kafayı yemişsiniz. Yani çıldıracağım amına koyayım ya.
E gel az oyuna gel. Bu küfür neydi bir kere ya?
Ne bileyim
Her şey yaşıyor yani şu an şehir ya.
ben.
Öyle hissediyorum yani bunu. Grafikler de inanılmaz abi.
Abi bu makineyi o yüzden aldım MSI'dan. Nasıl ışıklı ışıklı aynı.
Harbi mi diyorsun? Şu olay ayrı bir olaymış şu çizgide ya.
Ha yani.
Optimize mi abi oyun?
Abi tamam çekmeyin artık ya.
Optimize yani. Yapmışlar optimize.
Gerçi çekilecek de bir şey yok zaten.
Yani biz de optimize yapacağız.
Ha süper. Ya önemli olan niyet abi zaten başta.
Vallahi.
Ben aynı düşünüyorum seninle. Benim problem şu abi. Yani komik değilim. Hani komik yazamıyorum. Ya benim bildiğim YouTube'da en çok gülen insanlardan bir tanesi sensin. Yani ne yapalım? Yani nasıl bir senaryo çalışması yapmam lazım benim bunun için?
Oyun senaryosu... Ha, benim aslında çok güzel bir fikrim var. Bizim bu Hürriyet Mahallesi'nde geçiyor.
Hürriyet Mahallesi'nde oyun nasıl geçsin ya? Hürriyet Mahallesi'nde oyun geçer mi ya?
Geçer oğlum, niye geçmesin? 100 tane oyuncu uçakla Hürriyet Mahallesi'ne atıyorlar. Böyle her tarafa bir tane çember var. Çember yavaş yavaş daralıyor. Haritada herkes birbirine patlatıyor. Orada hayatta kalan bir kişi bir üst tura geçiyor. Orada da survival mod başlıyor. İşte çevredeki çalı çırpıyı topluyorsun. Onunla kendine baraka yapıyorsun. Çünkü gece dızdolar geçiyor. Eğer gece dışarıda kalırsan dızdolar sana bıçağı takıp kaçıyor. O yüzden barakanın içerisinde kalman lazım. Böyle bir ayı atlatabilen 10 oyuncu 5 yerden çift kale maç yapıyor. Tabi bu arada 3 dakikada bir havadan renkli renkli şekerler geliyor. Tüm renkler yan yana getirirsen onlar patlıyor, ekranda yer açıyor. Sen yana bir tane kız çocuğu veriyorlar. Dünyada meğersem salgın varmış. Herkes zombiye dönüşüyormuş. Meğerse kızın damarında Türk hava açısı varmış. Onu çıkartıp tüm dünyaya vurup salgını bitireceklermiş. Tam kızı aile hekimine yetiştiriyorsun. Bir bakıyorsun karşıda bir tane inşaatta aşı karşıtları eylem yapıyor. Ufak bir tane helikopter var. O helikopterle binaya dinamitler yerleştiriyorsun. Sonra binayı
Abi oyunun ara sahnelerini yöneteceksin. Bak film yönetiyorsun sen.
Abi Enis saçmalama ya. Ne alakası var abi?
Bak film yönetmenisin sen. Oyunun ara sahnelerini sen yöneteceksin ya.
Hayır abi ya oğlum bak film yönetmeni diyorsun da aynı şey mi ya?
Abi aynı şey, ara sahneleri şöyle bir yönetmen gözüyle. Bak böyle olsun şöyle olsun de.
Madem aynı şeyse kardeşim benim de sana yakışan bir rolüm var. Gelirsin oynarsın o zaman ben de senin işini yönetirim.
Film.
Film.
Filmde oynayacağım ben.
Evet oynayacaksın.
Oğlum ben ne anlarım lan filmde oynamakta?
E ben ne anlarım oyunda? Aynı şey.
O zaman filmde oynayacağım ben, sen yöneteceksin. Okey miyiz?
Okey.
Tek başıma oynayacağım peki ben?
Ben de oynarım. Uzun zamandır oynamıyorum. Biraz paslandım ama oynarım. Vallahi bak rol falan varsa ben oynarım. Oynamayayım, var mı bir şeyler?
Siz ikiniz oynayın işte.
İkimiz.
İkiniz.
Hanımla beraber acayip acayip televizyon programlarına sardık.
Televizyondakilerin çoğu uydurma abi.
Bir şey demiyorum bak, buna bir şey demiyorum. Ama insan gene de bak garip garip şeyler öğreniyor. Mesela Tene Bimbo klanı.
Tene ne?
Bimbo.
Sercan sen biliyor musun Tene Bimbo'yu?
Bunlar böyle her türlü suç işlemeyi kendilerine adet edinmiş çingenelerden oluşan bir klan.
İçinde bulunduğumuz durumu çok iyi özetliyor Bimbolar.
Suç ortaklarını ispiyonlarlarsa kendileri de yarın öldü demek.
Enteresan oluşummuş.
Selamlar.
Selam abi.
Bizim oyunun diyorum YouTube videosunu çekeceğiz. Yani böyle let's play yapacak bir YouTuber arıyoruz yani. Sen çeker misin? Yani popüler adamsın da. Alt tarafı oynayacaksın yani.
Yok abi, ben oyun videosu çekmiyorum.
Hiç mi çekmiyorsun ya?
Hiç, sıfır.
Yani bir kere çek.
Yok abi. Yok. Vallahi çekmem de.
Var mı çeken tanıdığın biri? Hakikaten bugün en özel günlerden bir tanesi benim için. Ya bir yıla yakın sürede uğraştığımız oyunumuzu en sonunda hep beraber göreceğiz burada. Oyun zevkine güvendiğim insanlarla beraber bir bakacağız, yorumlayacağız, analiz edeceğiz. Final haline çok yaklaştı oyun yani. O acayip heyecanlıyım lan. <laughs> Vallahi bayağı heyecanlandım ya. İlk defa oyunu göreceğiz hep beraber. Furkan! Furkan hazır mı? Hazırdır diye düşünüyorum yani. Furkan açacak çünkü o oynayacak, biz bakacağız. Hazır mı lan?
Bence güzel olmuş.
Öyle mi diyorsun?
Bence çok güzel.
Şu ileridekileri de vursana bir ya. Onu da bir görelim.
Abi bu oyun satar ya.
Abi çok iyi, çok çok iyi ya.
Öyle mi diyorsunuz ya?
Çok iyi oğlum.
Ne bileyim oğlum, sanki biraz şeye benzememiş mi ya bu?
Şey gibi sanki bu. Hafif bir Mount & Blade mi desem?
Ya yok o da değil abi ya. Ne bileyim biraz şey gibi sanki.
GTA 5 mi?
Yok bebeğim, GTA 5 de değil. Böyle ne bileyim işte.
Prince of Persia'ya benziyor aslında.
Yok abi o da değil ya.
Yani Inside diyeceğim ama.
Yok be abi, Inside da değil ya. Oğlum şeye benzememiş mi ya bu? Assassin's Creed'e.
Sen söyledin ya bir şey gibi olsun diye. İyi de oğlum bu çok benzemiş. Yani bayağı aynısı olmuş yani.
Yani sen deyince ben de şimdi bir tekrar baktım da bildiğin hakikaten aynısı bu.
Yani bunu niye alsın abi, adam satmaz bu.
Öyle mi diyorsun?
Bence çıkarmayın bunu.
Hadi ya.
Çıkarmayın bunu abi.
Bence güzel ya.
Bugün oyunun incelemelerinin yayınlanacağı gün. Oyun henüz piyasaya çıkmadı ama inceleme sürümlerini gönderdim YouTuber arkadaşlara. Onlar videolarını bugün paylaşacaklar. Ama ben de ilk defa göreceğim. Hiçbiriyle konuşmadım yani. Hani mesela dost falan ne demiş hiçbir fikrim yok yani. İlk defa videoda göreceğim ben de. Özellikle dedim hani abi istediğini söyle, serbestsin. İnşallah güzel bir şey çıkar diye umut ediyorum.
Enis. İncelemeler çıkmış. Dostun videosu yayınlanmış.
Harbi mi lan?
Evet.
Aha! Gün geldi. O gün geldi. Hadi bakalım. <laughs>
Ben prensipleri olan bir insanım. Öyle popüler olan her şeyin üzerine atlamam. Abi Enis abinin 1 milyon özel oyununu incelesene. Peki ulan benden günah gitti. İnceliyorum. İnceliyorum işte. Birazcık böyle kendimi zorlayarak da olsa bitirdim ve inceliyorum. Ama önce...
Bu video MSI sponsorluğunda hazırlanmıştır efendim. Ve bugünkü dikkat çekeceğimiz modelde şu anda ekranda gördüğünüz GE66 Raider. GE66 Raider mükemmel bir laptopta bulunması gereken en önemli özellikler olan estetik ve performansın kusursuz birleşimidir.
Sponsor almış. Bayağı adam benim videonun önüne sponsor almış lan. Lan bari benim oyunun incelemesinin önüne almasaydım be.
Benzersiz bir oyun deneyimi. Enes'in 1 milyona özel abone oyununa dönersek. Her zaman gibi dürüst olacağım. Oyun bok gibi arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi sanıyordunuz bilmiyordum ama bok gibi. Bunu yıllar içerisinde incelediğim kaç tane oyun için söyledim bilmiyorum ama bok kelimesinin hiçbir oyuna bu kadar yakıştığını hatırlamıyorum. Enes'in 1 milyon abone oyununa cuk diye oturdu ya. Abi ben hayatımda bu kadar rezil bir şey oynamadım. Lan yemin ediyorum bu oyun yüzünden oyun oynamayı falan toptan bırakmayı bile düşündüm. Hayattan soğuttu lan. Abarttığımı mı sanıyorsunuz?
Enis.
Efendim?
Bebeğim Mete de video yayınlamış. Bizim oyunun videosu.
Bugün Enis'in 1 milyon abone özel oyunda oynayacağız. Ama oyuna geçmeden önce bugün bu oyunda bizlere eşlik edecek olan MSI'nin bu laptopuna sonsuz Kendisinin özellikleri nefis.
Bu da sponsor almış.
Ekranda da gördüğünüz gibi ışıklarıyla, tasarımıyla şahane bir notebook.
Aynı sponsoru bu da almış.
RTX'in gücünü de arkasına alıyor ve çalıştıramayacağı oyunda yok. Enis'in oyunu zaten bir şeye... Valla oyun hakkında ne desem bilemiyorum. Yani sanırım devam edemeyeceğim ya. Çünkü beni çok sarmadı. Eğer sizler de çok hani şey yap...
Tuna oynadı mı? Bizim Pinti Panda.
Hanımlar beyler farkındayım, merak ediyorsunuz, sıkça soruyorsunuz yani.
Story atmış. Tuna.
Kirazoğlu'nun oyunu yayın dışı oynadım ama çok fazla sarmadı ya, benlik değil maalesef. Ama biz akşam Bannerlord'a devam edelim. Bekliyorum sizi.
Bannerlord oynayacakmış. Bannerlord oyna o zaman. Oyna yani. 1500 bölüm Bannerlord oyna abi.
Buradan da MSI'ya teşekkür ediyoruz.
Abi anlamadığım şey şu. Ya siz zaten benim belgesele sponsorsunuz yani oyun hikayesinde siz komple varsınız zaten yani komple. Hani bir de bunun üzerine gidip niye benim oyunu inceleyen insanlara sponsor oldunuz ki? Hayır sadece bana sponsor olun demiyorum. Herkese sponsor olun. Eyvallah bir şey demiyorum da yani benim hepsinde oyun oynanıyor benim yani. Hani benim oyundan odak sizin ürüne kayıyor yani. Ya siz seçmiyorsunuz. Tamam eyvallah da yani hani bir söyleseydiniz o Enis'in oyunun olduğu videoyu koymayın deseydiniz yani inceleme seyrediyorum sizin ürünü seyrediyorum. Hani neyi seyrettiğimi anlamadım ya. Ben öyle yapmıyorum. Hayır ben öyle yapmıyorum. Hayır benim hiç öyle olmadı. Farklı düşünüyorum ben. Haftaya o zaman yaparız tekrar. Okey kolay gelsin. Bay bay.
Evet, profesyonel belgesel ekibimiz gitti. Artık geri kalan kısmını ben çekeceğim. Evet, büyük oyun yapımcısı Enis Kirazoğlu kameralarımızda şu anda. Ne oldu büyük oyun yapımcısı? Ne oldu, oyun bitti mi? Oyun sevildi mi? Sevilmedi. Oyun yapmak kolay mıymış? Değilmiş. Bir sürü para da çekildi. Krediye de başvuruldu. O kredi ödenebildi mi? Ödenemedi. Para ne oldu? Çarçur oldu. Helal be büyük usta. Bu oyun ikincisi ne zaman çıkacak? Ya da var mı yeni projeler, yeni oyunlar? Ha? Daha gideceğin banka, çekeceğin kredi kaldı mı? Bravo be! Bravo sana büyük usta. Büyük oyun yapımcısı Enis Kirazoğlu. Bravo.